Merhaba, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Elif'in Mutfağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim güzel yurdumun en sevilen lezzetlerinden tavuklu nohutlu pilav tarifi. Tarifim için ilk öncelikle tavuk göğsü kullandım. Ocağa alıp üstünü geçecek kadar su ve bir tatlı kaşığı tuz kullanarak haşlanmaya bıraktım. Tavuklar haşlanırken iki su bardağı kadar pirincimi sudan geçiriyorum. Güzelce yıkadıktan sonra uygun bir kaba alıp üzerini geçecek kadar ılık su ekleyip yirmi dakika veya yarım saat suda bekletiyorum. Uygun bir pilav tenceresine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Daha sonra suda beklettiğim pirincimi güzelce süzüp tencereye alıyorum ve güzelce kavuruyorum. Pirinçlerimi iyice kavuracağım. Pirincin tane tane olması için önemli bir püf noktadır. Pirinçler güzelce kavrulduktan sonra üzerlerine haşlanmış nohutu ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı haşlanmış nohut kullanacağım. Üzerlerine tavuk suyunu ekliyorum. Az önce haşlamış olduğum tavuğun suyunu burada kullanacağım. En önemlisi bu tabii ki, lezzetini buradan alacak. Nohutların üzerlerine bir parmak geçecek kadar tavuk suyunu ilave ediyorum. Tavuklar haşlanırken tuz ilave etmiştim. Şimdi de biraz tuz ilave edeceğim. Siz de damak zevkinize göre tuz ayarlayabilirsiniz. Pilavın suyunu çekmesine az bir süre kala üzerlerine haşlanmış tavukları ekliyorum. Tavukları eklememin sebebi tavuk suyunun buharıyla hepsi harmanlansın ve lezzetlensin. Kontrollü pişirmek için orta ateşten bir tık kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Pilav suyunu çekti. Şöyle göstereyim. Üzerlerine kağıt havluyu alacağım. Ocağın altını kapatıyorum. Tencereyi kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Pilavım dinlendi. Tavuğu ve nohutu, pilavı güzelce harmanlamak için daha büyük geniş bir kaba alıyorum.
Tane tane dökülüyor pilav.
Pilavımı geniş bir kaba aldım ve harmanladım. Biraz soğumasını bekleyip öyle karıştırın. Çok sıcakken karıştırırsanız hafif lapalaşabilir. Servise hazır. Tavuklu nohutlu pilav adının hakkını veren doyurucu ve lezzetli bir yemek. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Daha fazla pratik yemek tarifleri için desteklerinizi bekliyorum. Tarifleri beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Daha güzel tariflerle buluşmak dileğiyle.